Merhaba arkadaşlar. Bugün burada yeni güncellemeleri ve karakteri tanıtacağım. Ama ilk önce bonuslarımı alacağım. Oraya yeni karakter.
Carl is my name. Geology is my game.
Şimdi destansı karakter geliyor arkadaşlar.
Wham bam, here comes Pam!
Şimdi de efsanevi. Hiç, hiç, hiç güzel şey çıkmadı ama. Neyse. Ender çıktı arkadaşlar. Şimdi size yeni karakteri tanıtacağım.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Moe. Bu yeni karakter sushi karakteri arkadaşlar. Bir de yeni güncellemeler geldi ama onlar da gelecek. Şimdi onunla bir araştırmacı maçı yapalım.
You gotta dig a tunnel or two. Every day I'm shoveling. Rat-a-tat-tat.
Şimdi maça girdim arkadaşlar.
Rat-a-tat-tat. Oh, I got flushed out.
Ah be. Yenildim. Neyse. Şimdi yeni güncellemeleri de göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi burada efsane şey yaptım. Şimdi bir tane karakter oynayayım.
I guess you plateau. Let's uncover the mystery of history.
Yine. Biz bu karakterin adına Madenci Mahmut Abi koyduk.
Triangulation rocks the nation.
Çünkü maganın içinde. Gücü çekicini atıp getirmek. Özel gücü de kendisini gönderip getirmek.
Şimdi oyuna başladım. Ama takım arkadaşım bayağı bir güçlü. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bingostars kanalımıza. Ama hiç özel gücümü kullanmadan bitirdim. Bye bye.
Truly groundbreaking.